Bugün iş dünyasının dinamiklerini ve sürdürülebilir başarısını derinden etkileyen önemli konuları konuşmak üzere bir araya geldik.
Normalde elin oğlu yapıyor ama bizim için olağanüstü. Olağan. Kaliteli bir işi çıkarmak için çok güzel bir model oluşturmak lazım. Fakat modelin gerçekçi olması lazım.
İşini doğru yapan araştırma şirketiyle çalışıldığında hiçbir şekilde kişisel veri şirket yönetimine veya şirketteki diğer liderlere, alt yöneticilere ulaştırılmıyor.